Merhaba, ben göçmenlik avukatı Yasin Akalan. Birçok kişiden sıkça gelen soruları not alıp onlarla ilgili videolar çekmeye karar verdim. Ee, sık gelen sorulardan bir tanesi Amerikan vatandaşı bir kardeşin Türk vatandaşı kardeşinin nasıl yeşil kart başvurusunda bulunacağı ile ilgili. Bu konuyla ilgili iki ayrı video çekeceğim. İlk videoda Amerikan vatandaşı kardeş yirmi bir yaşının üstündeyken yabancı kardeş, yani bu senaryoda Türk vatandaşı kardeşin yirmi bir yaşının altında olduğunu varsayıyorum. Ee, bir sonraki videoda ise geri kalan bütün senaryolardan bahsedeceğim. Onlarla ilgili genel bir açıklama yapacağım. Öncelikle Amerikan vatandaşı kardeş direkt olarak yabancı kardeşine başvuruda bulunabilir. Ee, ama yabancı kardeş vize bültenindeki sırayı beklemek zorunda. Bu başvuru kategorisi vize bülteninde F dört yani F dört kategorisi olarak geçiyor. Vize bültenini incelerseniz bültendeki sıra şu anda on üç on dört yıl civarı gözüküyor. Biraz netleştirmem gerekirse Amerikan vatandaşı kardeşin Türk kardeşi için petition vermesi, yani talepte bulunmasından neredeyse on dört yıl sonra kardeşin göçmen vizesi veya Amerika'da ise yeşil kart başvurusunda bulunması söz konusu olacaktır. Ancak yirmi bir yaşının altındaki kardeş için enteresan bir taktik öneriyorum. Şimdi durumu çok net açıklamak gerekirse şartlar şu: bir Amerikan vatandaşı kardeş var ve yirmi bir yaşının altında bir Türk kardeş var. Bu Amerikan vatandaşı yirmi bir yaşının üstündeki kardeş ortak ebeveynlerinden bir tanesine yeşil kart alırsa ve bu ebeveyn Amerika'ya gelirse, anne ya da baba, yani bu ebeveyn yeşil kartlı olduktan sonra yabancı kardeş için başvuruda bulunabilir. Çünkü bu kardeş yirmi bir yaşının altında ve bu, bu süreç daha hızlı olacak. yirmi bir yaşının üstündekine de başvurabilir ama onun süreci ayrı. Bu durumda yeşil kartlının yirmi bir yaşının altındakine başvurusu söz konusu olacak ve bu konuyla ilgili zaten bir video çekmiştim daha önce. Yeşil kartlının çocuğuna yaptığı başvuru normal şartlarda vize bültenindeki birkaç yıllık sıraya tabiydi. Ancak bundan bir yıl kadar önce vize bülteni current hale geldi F iki A kategorisi için. Dolayısıyla yeşil kartlının yirmi bir yaşının altındaki çocuğuna yaptığı başvuru çok hızlandı. Bu video ile ilgili özet geçmem gerekirse gereken şartlar şu: yirmi bir yaşında yarışın üstünde Amerikan vatandaşı bir kardeş var. Bu çocuk yabancı anne babaya yeşil kart alıyor. O anne baba yirmi bir yaşın altındaki çocuğuna başvuru yapmak için Amerika'ya geliyor ve başvuru yapıyor. Ee, ve bu süreç toplamda birkaç yıl sürüyor. Ne oldu? Yabancı kardeş için yaptığınız başvuru on dört yıl süre, sürecekken bu taktiği uyguladığınızda sadece birkaç yıl içerisinde kardeşinize yeşil kart alabilmiş oldunuz. Ayrıntılı bilgi için web sitemden ücretsiz randevu alabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayınız lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.